Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda A101'den alınan Piranha Pag-4114 markalı avuç taşlamayı anlatacağız. Kutu açılımı yapıyoruz. Şöyle bir el tutamağı çıkıyor. Koruma siperlik. Şöyle avuç taşlama anahtarı çıkıyor. Bir de kullanma kılavuzu. Özellikleri 600 watt, dakikada 1200 tur, 125 milyon kadar uç destekliyormuş arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi kurulumuna geçelim. Siperliği taktık arkadaşlar. Şimdi el tutma yerine takıyoruz. El tutma yerini ister alta takıp ister üste takabiliriz. İstediğiniz yere takabilirsiniz. Siperliği şu şekilde sıkıyoruz. Son olarak sıkma demirlerini yerine taktık mı? Şu şekilde. Zaten taşı da buraya takıyoruz. Bunu da taktık mı anahtarla sıkıyoruz arkadaşlar. Kullanımla ilgili de ayrıca bir video çekeceğim. Videonun sonuna eklerim arkadaşlar. İyi seyirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, A101'den aldığımız Piranha avuç taşlama, diğer adıyla canavarın çalışma testini çekeceğim size arkadaşlar.
Evet. Zorlamadan kesti arkadaşlar. Bence bu paraya alınabilecek bir fiyat performans ürünü.